Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şurada kasiyer var. Yukarı kata çıkalım. Bakalım burada güvenlik var mıymış ona göre. Burada eşyalar satılıyor. Tamam. Arkadaşlar bugün markette 24 saat boyunca gizli gizli kalacağım. Duyamadıysanız sesli söyleyeyim. Markette 24 saat boyunca gizlice kalacağım. Bunun Toca Life halini çekmiştim. <clears throat> Ve oraya, yani o videoya bir like geldi. Yani şu anlık öyle. Ben de kıyamadım ve bunun PKX'de halini çekmeye karar verdim. Bu arada sesim biraz kötü çünkü hastayım. Hasta hasta video çekiyorum yani. Evet. Merhaba, ben bir tane kalpli pasta alabilir miyim? Kalpli pastamız kalmadı maalesef. Tamam. Bunlar da hiçbir şey yapamıyor. <clears throat> Sesimi düzelteyim bari. Böyle olabiliyor. Düzgünce. Burada buranın güvenlikleri gitmiyor. Toca Life'da 10 dakika sonra, yani gece 3'te gitmişlerdi. Ama burada yakalanmayacağız bence. Çünkü bakın şurada şöyle bir ay <clears throat> ah şöyle saklanabilirim. Bir de şurada şu ara var. Ah, geçemiyorum. Neyse ben oraya saklanırım arkadaşlar. O da olmazsa artık şuraya şöyle oturarak girerim. Bu arada arkadaşlar benim profilimde bir değişiklik gördünüz mü? Gözlük dışında yani. Yüz şu şekilde yılbaşı yüzü. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımı davet ettim. Elmasımdan anlarsınız. Uçağım falan da var. Hatta dansım da var. Dolipim de var arkadaşlar. Bu arada binek fluff karşılığında şöyle Şimşek Pegasus'u aldım birisinden. O kişiye de çok teşekkür ediyorum. Ve birisinden de Joker Sadık Dost karşılığında mor uzaylı blob aldım. O kişiye de çok teşekkür ediyorum. Bu kadardı benim petlerim. Neyse.
Marketimiz 10 dakika sonra kapanmaktadır. Lütfen herkes çıksın.
Ay bunlar da hep böyleler zaten. Ay burada ne yaparız biz? Donut falan yaparız.
Bir şey mi dedin?
Ay siz her şeyi sorgulamak zorunda değilsiniz ya. Her şeyi sorgulamayın. Neyse şimdi şuradan yapımlara bakalım. Ya bunlar siparişmiş. Ben şunu yapmayı bayağı istiyorum. Neredeydi o? Evet, kalpli pasta. Pişt, bana baksana. Kasiyer. Hani burada kalpli pasta yoktu? Sen beni dolandırıyor musun yoksa lan?
Hayır hanımefendi ya, ben niye dolandırayım size? Allah Allah. İstiyorsanız çıkın gidin başka dükkana ya. Aa, burada başkalarını kabul etmiyoruz. Hanımefendi gider misiniz?
Bak seni patronuna şikayet ederim, görürsün. Arkadaşlar ben market kapanmadan bir dakika önceye alıyorum. Çünkü sizi fazla da bekletmek istemem. Çünkü videodan dakika gider. Görüşürüz.
<clears throat> Marketimiz bir dakika sonra kapanacaktır. Lütfen alışverişlerinizi yapılıp bu marketten defolup
gidiniz. Ay burası ne biçim market ya?
Lütfen defolup gidiniz. Lütfen, lütfen. Ses deneme, deneme. Tamam.
Ay arkadaşlar burası çok kaba saba bir yer ya. Keşke burada kalmasaydım. Arkadaşlar ben burada kalınca bence yakalanmayacağım artık yani. Orada Toca Life videosunda yakalanmıştım. Aklımın bir ucundan, yani size aklınızın bir ucundan bile geçirmeyin demiştim. Ama PKX'de de geçirebilirsiniz tabii ki. Evet. Arkadaşlar bu arada bunlar ışıkları açıp da açtılar yani. Bakalım bir. Orada bakın hava çok yani karanlık. Bakayım.
Kim var orada?
Arkadaşlar kaçmalıyız. Ay.
Allah Allah, oradan bir ses geldi.
Arkadaşlar size gösterebildiğim kadar göstereceğim şimdi.
Gösteremiyorum ki.
Bir ses geliyor. Marketten bir ses geliyor patron. Çabuk birisi varsa kovalım.
Evet. Şurada arkadaşlar.
Allah Allah ya, hala ses geliyor.
Gitmesini bekleyeceğim.
Neyse ben gideceğim artık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gitti kadın aşağıya. Şimdi bizim de biraz burada biraz yani eğlenmemiz gerekiyor sonuçta. Biz de burada bir müşteri sayılırız. Aa, en sevdiklerim. Ay, kadın inşallah yukarıyı da birazdan kontrol etmeye gelir.
Kim var orada artık çıksın.
Bizi görecek, bizi görecek, bizi görecek. Arkadaşlar buraya gelecek.
Bir şey göremedim. Neyse ben aşağıya geri gideceğim.
Ya arkadaşlar benim bu sarı şeyden sürekli oturuyor.
Allah Allah ya, hala ses geliyor. Kim varsa çıksın artık ortaya. Neyse ben gideceğim. Var ya, yakalanırsan senin ağzını burnunu çarparım yerlere ha. Kalan kişi.
Ya tamam ya, Allah Allah, abartıyor.
Bak hala ses geliyor. Benim sinirlerimi zorluyor birisi. Neyse ben aşağı ineceğim. Kim varsa çıksın ortaya, yoksa ağzını burnunu kırarım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağı kata gitti herhalde, bakayım. Çok size. Gördü bizi herhalde. Arkadaşlar şimdi koltuğun arkasına bakacağım kesin. Ben öyle diye düşündüm şimdi. Bir an önce aşağı kata gitmek istiyorum.
Buranın kontrolü bitti. Şimdi yukarı kata gideceğim.
Arkadaşlar yukarı kata gidiyor. Neyse. Benim adım Ece ise ben bu işi başarırım arkadaşlar. Arkadaşlar bu kişi demin koltukların oraya baktı. Ben aniden buraya fırladım. Yani beni görmedi. Buraya bakmamıştı herhalde. Arkadaşlar oraya gidiyor hemen.
Burada bir şey yok.
Arkadaşlar hemen buraya saklandım.
Burayı da biraz kontrol edeceğim. Burası zaten çok kolay bir yerde.
Arkadaşlar bu kişi burayı kontrol edene kadar biraz bekletmeyeceğim sizi yani. Şimdi video sıkıcı falan gelir diye. Oh arkadaşlar, marketten çıktı gitti kadın. Artık rahat rahat eğlenebilirim. Gelin aşağı kata biraz ekmek falan yiyelim. Ekmeğin arasına un koyup onun içine yani un ekmekli sandviç yapmayı deneyeceğim. Arkadaşlar yedim, çok güzelmiş. Ay. Neyse burada bir tarif deneyeceğim. Evet. Önce çileğimizi alalım. Buna tıklıyoruz. Ve bunu buraya koyuyoruz. Evet. Şimdi siparişi şuraya koyabilirim. Nereye? Şuraya. En sevdiğim yer.
Arkadaşlar bir de demin şurada gözüme böyle bir şey çarptı. Aşırı güzel ya.
Çarptı derken yani esprisine. <laughs> Esprisine değil de. Neyse artık. Neyse ben pamuk şeker yiyeceğim. Ay. Arkadaşlar. <laughs> Koyamıyorum. Bir marketin dışına bakacağım. Aa, evler de varmış. Neyse geri girelim. Bakalım çantamda ne var? Aa, çikolatalı balık var ama sevmem. Şu anlık buradan alacağım bir şey yok. Ama bunu alacağım. Kalpli balon. Şu ayıcığın eline demin vardı. Ben aldım. Arkama falan sakladım. Pek göremediniz. Pamuk şekerinin de tadı çok güzelmiş. Neyse hazırsanız şuradan camdan aşağı atacağım şimdi balonu. Woo. Arkadaşlar şimdi şu topu oo, biraz sert vurduk herhalde. Neyse. Bir daha o arkadaşlar camı kırdık. İnşallah yakalamazlar. Bakalım başka ne varmış.
Oo, bayram şekeri. Bayramınız kutlu olsun. Kutlu olsun ne alaka? Aman neyse. Alın size bayram şekeri arkadaşlar. Bayram bitti ama olsun. Bakalım bir. Aha arkadaşlar, bununla etrafı gözlemleyeceğim biraz. Evet arkadaşlar, benim yanımda taşınabilir kaykay vardı. Çantamdan onu çıkarttım. Wow. Gördünüz mü kaykayın altını? Bir dakika tekrar göstereyim. Gördünüz mü? PKX'de mi ne yazıyor? Evet, PKX'de. Şimdi buradan bir çılgınlık yapıp ineceğim. Aha. Ay ay gidiyorum. Ay arkadaşlar, bizim donut'umuz kalmış. Neyse. Yiyelim. Oh, çilekli donut'u çok seviyorum. Neyse. Ay benim kaykayım nerede ya? Ben bulacağım onu. Buldum arkadaşlar. Ta nereye kadar gitmiş biliyor musun? Şu pamuk şekerin tam şurasında şöyle duruyormuş. Ama bilmiyorum <laughs> orası olmayabilir. Ay. Aa, bunun kontrolünü ayarlamak çok zor. Bir dakika ya, ben oraya bir şey mi koymuşum? Ha tamam. Of ya, şu kaykaydan ineceğim artık. Şu üst kata gideyim de öyle bırakayım. Ha, olmuyor. Şu köşeye bırakacağım. Evet bıraktım. <gasps> En güzel şey bilgisayarla oynamak.
Bir saat sonra.
Ay uykum geldi. Ama olsun, 24 saat burada kalacağıma göre. Bunlar terk etmeyeceğim falan diyorlardı ama terk ettiler dükkanı. Neyse biraz dışarıya çıkıp hava almak istiyorum. Oh arkadaşlar, dükkanın dışı bu arada şöyle. 174 kişi bu dükkana bayılmış. Bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, dükkanın etrafı da böyle. Yani şöyle arkası falan. Burada çiçekler var. Neyse arkadaşlar, benim videom burada sona erdi. İnşallah bu videoya 6 like'dan fazla gelir diye düşünüyorum. Hep herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bay bay.